Sahip koş koş, konuşan kediler 20 çıkmış.
Geliyorum. Oy. Hey Selami abi, yaz tatili iptal edilmiş.
Ne? Uy, kim, ne, nasıl olamaz, saçmalama.
Tam şurada bir gölge gördüğüme eminim. İşte burada, işte burada. Uy, uy, la, balık ya buraya dedim. Uy, anam ben bırakıyorum bu işi.
Uy, hey, az kaldı. Uy.
Süleyman ne yapıyorsun orada sen ya?
Koşuyorum.
Bu kedi sonunda delirdi.
Ey, ey, uy, uy, ey, ey, uy, ey. Ama çok eğlenceliydi.
Hey koca kafa, baksana.
Ney? Bana mı dedin sivrisinek? Oy, ulan ödümü patlattın.
Yumurta.
Yumurta.
Haydi yumurtacı var. Abla yumurta ister misin?
Yumurtacı.
Ya biraz da siz bağırsanız da.
Ben bağırıyorum abi.
Ya bu şapşallar güzellik merkezine mi gelmiş, yumurta satmaya mı gelmiş belli değil ki. Sahip al bunları buradan. Sahip.
Uy.
Anne bizi dışarı çıkar. Benim çişim geldi.
Anam. Siz de nereden çıktınız?
Ben çok acıktım anne.
İmdat, kurtarın beni.
Selam kızlar, ne haber?
Ay ne oluyor ayol? Ay şunun yaptığı hareketlere bak. Bak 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 bak, terbiyesiz kedi. Ay sapık doldu her taraf.
Oldu, ben kaçıyorum millet. Beni soran olursa yan taraftayım. Oy anam. Oy. Ay beni soran olursa alt taraftayım.
Sarman çok pasaklı bir kedi oldun. Son zamanlarda kendine hiç dikkat etmiyorsun.
Uy.
Yala. Ha, şurayı da düzelteyim.
Uy.
Jöleyi de yemişsin zaten, yala.
Vallahi ben yemedim, boncuk yedi.
Sus konuşma. Yala.
Hey sahip, sahip. Şurada bir yerde benim bir bardak vardı, gördün mü? Sahip, bardağı gördün mü diyorum. Ey, ışıkları kim kapattı? Hiç komik değilsin. Oy anam.
Anam! Sahip seni var ya salatalıklar kovalasın. Ödümü patlattın. Uy. Ha, bir daha yaparsan tırmığı yersin. Ona göre.
Abi dikkat et.
Oy. O ne lan? Oğlum yılan mıdır, sümüklü böcek midir, fare midir, bu ne biçim bir şey? Ay anam, ay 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 anam, ay ay.
Allah Allah. Ne oluyor ya?
Abi hayırdır?
He tamam, yok bir şey.
Salih abi su güzel mi? Hoppa!
Oy anam lan, ne yapıyorsun oğlum lan, ben lan yüzme bilmiyorum ben. Oy lan oğlum niye yaptın lan bunu?
Abi şey bir an kendime hakim olamadım abi, özür dilerim.
Oğlum çekilsene bizim camdan.
Çok konuşma dümbük.
Oraya gelirsem sana kimin dümbük olduğunu gösteririm ha.
Aa öyle mi? Gel bakalım o zaman.
Şapşal martı.
Uyuz kedi. Sahibine selam söyle.
Uf baba bak, gördün mü çizgi filmi? Of robota bak, şuradaki robota bak. Of ya bakmıyor musun sen, bana bakmıyor musun?
Oy, oğlum bu ne lan? Çok tehlikeli bir şeye benziyor.
Amanın. Hop aman Sarman abi yavaş.
Merak etme, ben askerdeyken bomba imha ekibindeydim.
Ha, tabii biliyorum abi.
Oy anam, oy anam anam lan, lan oğlum çorapmış lan, gel buraya gel.
Oy, aman yavaş aman abi gözünü seveyim ya.
Balıkçı amca, balıkçı amca. Uy, ben de size yardım edebilir miyim?
Çekil şuradan kedi.
Ama ben de anlarım bu işlerden. Uf balığa bak, eski balıkçı sayılırım. Gel buraya balık.
Sakin ol kedi, rahat bırak balığı.
Ama yardım ediyorum ben size.
Of, şimdi bir de bu şapşal kediyle mi uğraşacağız?
Şapşal mı? Sensin şapşal. Ben size yardım etmeye çalışıyordum bir kere.
Al tamam, şaka yaptım.
Ciddi misin? Bana mı verdin? Teşekkür ederim balıkçı amca. Gel buraya yatak, artık benden kaçamazsın. Seni şuradaki kutunun içine koyacağım ama koyamıyorum. Kutu gel buraya, kaçma diyorum. Kutu gel buraya dedim. Aa, bu ne ya? Sahip bize yeni bir şey almış galiba.
Abi asansör herhalde o.
Asansör mü? Aa, nasıl çalışıyor acaba?
Aman abi dikkat et. Lan.
Uy, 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 uy.
Hüseyin abi iyi misin?
Oy belim. Biraz sarsıntılı bir yolculuk oldu ama bakayım. Aa, aşağı kata gelmişim. Gerçekten asansörmüş bu.
Kuş yakalamanın birinci kuralı ondan iyice gizlenmek. Lan oğlum dersi dinlesene lan.
Şu vahşi köpeği şuradan kaldırmamız lazım kardeşim.
Sen hiç merak etme, şimdi ben onu tırmık manyağı yaparım.
Çek arabanı köpek.
Bize bulaşma köpek, yoksa pişman olursun.
Sanırım bizi ısırmaya çalışıyor.
Şimdi gününü gösteririm ben ona.
Bizden korktu galiba kardeşim.
Kesin korktu. Birazdan kaçar herhalde.
Oy anam anam, balıklara bak balıklara, of of. Oy, pst, oy.
Kedi hayırdır, ne yapıyorsun orada?
Miau. Ben Sağlık Bakanlığı'ndan geliyorum da kalite kontrol yapmam lazım. Hiçbir şey anlamadım. Tadına bakmam lazım. Şunu alayım. Görüşürüz.
Osman dikkatli ol. Anam.
Şşt, kedi, ayağım kokuyor mu lan? Uy! Anam! Lan bu ayak kok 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 kok.
Vay, sahip bana en sevdiğim balık çorbasından yapmış. Ama bir kaşık koysaydı şuraya iyi olacaktı. Ya da bir olta.
Hayır vermiyorum, ben yiyeceğim hepsini, benim mamam bu.
Lan açgözlülük yapma bakayım.
Oy.
Terbiyesiz.
Şaka yapmıştım ben.
Oy, ne oluyor ya? Oy, ne yapıyorsun oyuncak? Gelme, gelme üstüme. Ay.
Oy anneciğim anneciğim kurtarın beni. İmdat, oyuncak üstüme geliyor, kaçın.
Allah Allah. Çok garip, az önce buradaydı. Ya nereye gitmiş olabilir ki? Hey Duman.
Efendim?
Buradaki balığı gördün mü?
Ha, o şişman ve lezzetli olan balığımı sordun abi.
Hey baba, bugün dışarı çıkacağız.
Lan.
Yaşasın yok bir bugün dışarı çıkacağız.
Tövbe tövbe.
Çok mutluyum, çok mutluyum. Yaşasın bugün dışarı çık.
Lan bir kendine gel.
Seni anneme söyleyeceğim.
Şevket, çıkar çocuğu dışarı.
Ulan seni eşek sıpası.
<laughs> Aferin babacık.
Gel bakayım peşime.